köyüm var. Onlar şey kazım içinde. Kardeşler bu şeyine geliyor. Bunları çıkarırsan mahsuda zeytin yakalamaz. Malzemelerimiz var ya. Odun mu kolay. Biz deprem olduğunu ilk anda duyduk. O anda geçerdi, az bekledik. Geçmeyince dışarı çıktık, çıkmaya çalıştık. Tam merdivenle balkona geldiğimizde evimiz çöktü. 4 4 kişiydik. <laughs> Sonra işte bu, bu gördüğünüz yerden e, oraya düştük. Arabanın beton arabanın üzerinde kaldı. Bizi sıkıştırmaktan kurtardı. Traktör enkazın altında. O bina tam yere inmesine traktörle minibüsün sayesinde biz canımızı kurtarmış olduk yani. Evet bu aradan çıktık. Kaç kişiydiniz? Dört kişiydiniz. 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 E, eşimizle iki de çocuğum vardı, oğlum vardı. Onların sağlık saati yerleşiyor. Ee, ufak tefek sivriliklerle çıktık. <laughs> Hanımın kolunda kırık var. Evet. Ee, oğlumun bir tane kafası yarıldı. <laughs> tamam evet. evet. evet, evet. evet. Öne doğru. Yatak boşta kaldı.